Alo, Demir Yaman.
Evet.
Adana'dan görüşme isteğiniz var, kabul ediyor musunuz?
Ha tamam, bağlayayım.
Bağlıyorum.
Evet Hayati Bey, dinliyorum sizi.
Demir Bey, ihbarcının hüviyetini tespit ettik. Nihayet defterdarla konuşabildim. Söyledi kim olduğunu.
Kimmiş? Cengaver mi?
Hayır Demir Bey. Cengaver Bey değil.
E kimmiş o zaman?
Amcanızın kızı. Şermin Arcan.
Günaydın Şermin.
Günaydın.
Oo, günaydın Şermin Hanım. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Sizin de Hatip Beyciğim.
Haydi haydi tabii oturun hemen.
Buyurun buyurun.
Şermin, nasıl iyi uyudun mu gece?
Ay vallahi çok rahat uyudum Naciye. Senin bu yataklar pek bir rahat.
He, Hatip'im sağ olsun. Valla Çukurova'nın en has pamuklarıyla doldurttu onları.
Aha, belli belli. Mışıl mışıl uyudum. Oh.
Oh maşallah, canına değsin.